Evet Pratik. Anladığım kadarıyla Arti yenge yalan söyledi. Anş'ı görmek için Bimbetka'ya gitmedi. Onu burada sadece Bhopal'de gördüm. Devlet hastanesinin önünde. Annesi, babası ve Anş'la birlikte. Hem Pratik o adam da vardı. Hani Şoba teyzenin evinde kalan kişi. Buna gerçekten çok şaşırdım. Ama Pratik bu doğru.
Paridi, belki de orada başka birini gördün ve her şeyi yanlış anladın.
Hayır Pratik, adım gibi eminim. Arti yengeydi. Beni asıl şaşırtan onun tavrı. Arti yenge neden yalan söyledi?
Ha.
Bizden ne saklıyor Pratik?
Pari, Arti yenge ne yaparsa herkesin iyiliği için yapar. Bugün birlikteysek, senle normal ve mutlu bir hayat yaşıyorsak bu Arti yenge sayesinde oldu. Öyle şeyleri aklından çıkarmalısın. Bu durum senden çok yengemi rahatsız ediyordur. Pari, unut bunları, tamam mı? Hı?
Hala inanamıyorum Yaş. Paridi bunu nasıl yapar?
Biliyorum Arti. Bu çok zor bir durum. Bir yanı uçurum, diğer yanı tepe. Her açıdan çok zor. Bunlardan birini seçmek zorundayız. Eğer doğruyu söylersek, Paridi'yi hapisten kurtarabiliriz. Ama ondan sonra acaba Pratik Paridi'yi eskisi gibi sevebilecek mi? Hayır Arti. Asla olmaz. Aldatılmayı, bu ihaneti Pratik hiçbir şekilde kaldıramaz.
Arti, Yaş'a kemik iliği naklinden bahsedersen, Yaş senin boşandığını öğrenmeyecek mi kızım? Peki Yaş bu gerçeği kaldırabilecek mi?
Paridi'nin söylediği bir yalan ikisini de mutsuz edecek.
Arti, belki de bu gerçek senin mutlu hayatını berbat edecek.
Biliyorsun Yaş. Aşk insanın sahip olduğu en büyük güçtür. Ve bu aşk aynı zamanda bizi çok zayıf kılar Yaş. Aşık korkar. Sevdiğinin kızmasından, küsmesinden korkar. Onu terk etmesinden, çekip gitmesinden, yalnızlıktan korkar. Ve bu korkular kalbine yerleşince insan mecbur kalabilir. Gerçekleri saklayabilir. Yalan söyleyebilir. E, yani e, bana sorarsan Paridi'nin başına da böyle bir şey gelmiştir. Gerçeği öğrenince Pratiğin ona kızacağından korkmuştur. Ondan yalan söylemiştir. Belki mutlulukları bozulmaz. Yani belki de mecbur kaldığı için böyle bir gerçeği sakladı. Ama bu durum kesinlikle Paridi'nin Pratiği sevmediği anlamına gelmez. Belki onu, belki onu kandırmadı. Belki ihanet etmedi. Mecbur kaldı.
Üzgünüm Arti. Ben bu konuda sana katılmıyorum. Bana göre aşkta hiçbir zaman yalana yer yoktur. Olması gereken şey sadece ama sadece güvendir. Katılıyorum Arti. İnsan bilerek veya bilmeyerek hata yapabilir. Ve Paridi de hata yapmış olabilir. Ama yine de cesaretini toplamalı ve bütün gerçeği pratiğe söylemeliydi. Ama o nedense böyle bir şey yapmadı. Bu da ikinci ve en büyük hatası oldu. Şimdi affedilmesi hiç kolay olmayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.